Kanlar ortasında durmak çok mu acı? Acıysa gel beraber düşelim yerlere. Sen bence işe bulaşma, zaten ne yaparsın? Kanlar ortasında aldın mı paranı? Aldıysan harcama, bulaşma her şeye. Mağlup olursun yoksa. Kanlar ortasında bulaşma her şeye. Mağlup olursun yoksa. Kanlar ortasında durmak çok mu acı? Acıysa gel beraber düşelim, düşelim yerlere. Sen bence işe bulaşma, zaten ne yaparsın? Kanlar ortasında aldın mı paranı? Aldıysan harcama, bulaşma her şeye. Mağlup olursun yoksa, bulaşma her şeye. Mağlup olursun yoksa, kanlar ortasında.